Merhabalar herkese. Beta karşınızda yeni bir video sizlerle, sonunda beklediğim oldu. GitHub biliyorsunuz bir ne denim, yapay zeka kod yardımcısı. Size yardımcı olmanız için bir uygulama başlatmıştık. GitHub Copilot diye. Açıkçası merak ediyordum. İnsanlara yavaş yavaş whitelist gelmeye başlıyordu. Ve benimki de geldi. Bugün birazcık ona bakacağız. Şimdi şöyle bir önden bir şey söyleyeyim size. Eğer ki böyle oğlum ben bu Copilot'u kullanayım, bana işte bilmediğim dilleri göstersin, istediğimi yapayım diye düşünüyorsanız muhtemelen yanılırsınız. Bunun amacı, ya daha doğrusu benim tecrübelediğim kadarıyla, hani bilmediğiniz şeyleri yapmaktan ziyade nasıl snippetleri kullanıyoruz, bildiğimiz bir şeyi daha hızlı yapmaya çalışıyoruz. Bu da bir miktar bana onu anımsattı. Hayatımı gerçekten inanılmaz kolaylaştırdı. Bugün sabahtan beri React yazmaya çalışıyorum ve işte hani atıyorum component'ı kendi getiriyor, props'larını kendi getiriyor. İşte mesela key ID yazmayı unutmuşum, tamam mı? Onu kendi getirdi, önerdi. İşte fonksiyonları nasıl davranacağım, bunları gösteriyor. Şimdi kendimiz onlara bakacağız. Bu arada size çok teşekkür ediyorum. Ben biliyorsunuz 7-8 senedir YouTube'a video çekiyorum ve bir hani bayağı da büyük bir topluluktuk, böyle 350 bin falan abonemiz vardı. Ama şu anda bu yazılım Discord'unda 400 kişi var ve herkes inanılmaz yardımsever. Yani hem YouTube videolarına göre hem yayınlarda soruyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Gelin abi buraya. Çünkü geliyorsunuz, bir soru soruyorsunuz. Bir proje yapıyorsunuz. İnsanlar birbirlerine yardım etmeye çalışıyorlar. İşte yaptıkları projeleri paylaşıyorlar. Konuşuyorlar. Bunun üzerinden neler yapılabilir, onlar geliyor. İşte yaptığınız projeye open source işte proje geliyor. Kurs önerileri geliyor. İnsanlar neleri almış, neleri alıyor, bunları görebiliyorsunuz. Bir de tam böyle mükemmel bir karışım oldu. Yani hem başlangıç seviyesinde olan insanlar var, hem orta seviye var, hem de artık şirketlerde çalışan ve işte artık 7-8 senedir tecrübesi olan insanlar burada. Ve herkes birbirine yardım etmeye çalışıyor. Yani gördükçe çok hoşuma gidiyor ya vallahi, yani hem kendim faydalanıyorum hem başkaları faydalanıyor. Gayet keyifli olmuş. Gelebilirsiniz Discord'da da, açıklamalarda linki var. Şimdi Copilot'ımıza gelelim baba. Keyifli bir şey. Hemen bir desktop'umuza gidelim. Make dir test, dur, Copilot diyelim. Cd Copilot. Burada ne yapacağız? Çok bir şeye ihtiyacımız yok. App.js veriyorum. Ve bunu açalım VS Code'umuzla.
Bir kere yüklemesi çok kolay. Kayıt olmadıysanız gördüğünüz yerden kayıt olabilirsiniz. GitHub profilinizle kaydoluyorsunuz. Herhangi bir ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Kaydoluyorsunuz. Onlar size whitelist veriyor. Daha sonra açıklamalarda gösteriyor. Extension olarak indiriyorsunuz. Google Copilot gördüğünüz gibi şöyle size gösteriyor. Ondan sonra direkt löps diye kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Hangi diller, dokümantasyonunu okuyun arkadaşlar. Ben daha henüz üzerinden geçmedim. Hani hangi dilleri destekliyor, ne oluyor, bunlara bakın, nerelerde kullanabilirsiniz. Ama ben JavaScript'te kullanmaya başladım ve ekstra herhangi bir şeye ihtiyacım olmadı. Şimdi size en güzel şeyini göstereyim. Diyelim ki comment yazıyoruz, tamam mı? Create a function returns, bak İngilizce yazıyorum. Sum of two numbers passed as an argument. Bize bunu verdi. Şimdi mesela fonksiyonumuzu oluşturalım. Sum A, A, B bitti. Bu kadar. Geliyorsun abi. Ne yazalım? Create a function. Bunu istediğiniz gibi yazabilirsiniz bu arada. Generates numbers zero generates. Bir dakika. Henüz alışkanlığım oluşmadı. Mesela 1 and 200 diyorum, tamam mı? Hemen comment yazıyoruz ya. İngilizce comment yazıyorsun. Herhangi bir böyle karışık kompleks bir şey yazmana gerek yok. Function random diyorsun. Tamam mı? Bunu kapat, aşağı in. Hemen sana önerini veriyor abi. Bu sayıyı sana döndürüyor. Bunlar basit şeyler. Yani bunları mesela bu fonksiyonları biliyorsunuz zaten. Fakat bunlara yardımcı ediyor, yardımcı oluyor. Onun dışında mesela React yazarken komponentleri getiriyor, dediğim gibi çok faydalı işler yapıyor. Mesela console.log random'u göster diyor mesela. Ya da bunu bir şeye atadığın zaman sana yardımcı oluyor. Başka neler aklıma geldi? Mesela const numbers sana array'ini veriyor. Bunun hepsini almana gerek yok. Yani bazı kısımlarını kullanıyorum. Mesela array verdim. Tamam mı? Aşağı indim. Numbers dot push 5. Mesela sırada 5 var. Onu gösteriyor. Console dot log aç parantezin numbers. Ya çok keyifli. Hani dediğim gibi yeni bir şey, bilmediğim bir şeyi sana göstermesi açısından ne kadar işlevli bilmiyorum. Daha tecrübeli yazılımcı arkadaşlar bu konuda bilgi verir ama halihazırda bildiğin şeyleri daha hızlı yazmanı sağlayacak. Bak mesela create a function takes an array. Yani sana sürekli bir öneriler veriyor. Yani sürekli böyle bir böyle elinden tutuyormuş gibi geliyor, anladın mı? Bayağı da mesela array Concat diyorum mesela. Hani bakıyor. Şu an bakıyor mesela. Verdi abi. Gayet başarılı bir şey. Yani burada direkt yazacağına direkt şey yapabiliyorsun. Yani bayağı keyifli olmuş. O yüzden hoşuma gitti. Sizin de aklınıza bulunsun. Buraya kaydedin. Kaydolun ve işte kullanmaya başlayabilirsiniz. Basit şeyleri yazarken daha hızlı yazmanızı sağlıyor. Hani burada çok fazla günlük projelerden örnek vermedim ama dediğim gibi bugün React yazarken özellikle çok işimi kolaylaştırdı. Bildiğim şeyleri bana getirdi. Hatta böyle bazı unuttuğum ya da işte parametrelerini girmeyi unuttuğum şeyleri de baba bak burada güzel şeyler oluyor, bunlara bakabilir misin diye öneriyor. Kullanım da basit. Bu arada config'leri de var. Onlara da bakıyorsunuz biliyorsunuz. Mesela solution'ları görüyorsunuz. Hangi solution'ı seçmek istiyorsunuz? İnsanlar o kodları nasıl yazmış? Bunları da görebiliyorsunuz. Ayarları da extension ayarları gibi yapabiliyorsunuz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Canlı yayınlar devam ediyor. Videoları da çekmeye devam ediyoruz. React'te birazcık kafayı kırdığım için çok aktif bir şekilde proje yazmıyorum. Yazıyorum o canlı yayınlarda fakat hani YouTube'a özel bir şey çıkarmadım. Çünkü birazcık fokuslanmış durumdayım React'te şu anda. Dolayısıyla biraz kendimi iyi hissedince, biraz daha rahat hissedince React projeleri de yapmaya başlayacağım. Seviyorum sizi. Görüşürüz. Bay bay.